Yıllar yıllar önce Facebook'un interneti ele geçirdiği dönemlerde bizler küçüklüğümüzü yaşarken pek tabii ki poz verip fotoğraf atayım, yok işte özlü söz yazayım falan filan bu tür şeylerle ilgilenmiyorduk. Bizim ilgilendiğimiz şey büyümemize rağmen hala geçerliliğini koruyan oyunlardı. İşin tuhaf kısmı Facebook'ta onlarca muazzam ve bağımlılık yapan oyun vardı. Çoğumuzun bildiği Candy Crush'lar, balon patlatmacalar, Stick Run'lar falanlar filanlar hep buradaydı. Benim şahsi favorim olan 3 oyun vardı o zamanlar. Çok net hatırlıyorum. O zamanlar okula kalkmakta bir hayli zorlanıyordum. Hoş, hala zorlanıyorum ama neyse. Sabahları kalkmak benim için bir zulüm oluyordu. Lakin bu oyunları keşfettikten sonra sırf daha fazla oynamak için bir saat erkenden kalktığımı bilirim. Bahsettiğim oyunlar Social Point'in geliştiriciliğini yaptığı Dragon City, Social Wars ve Social Empires tabii ki. Şimdi konuyu bir toparlayalım. Bu 3 oyundan geriye kalan tek oyun Dragon City. Ya da öyle mi? Evet, aslında bu doğruydu. Social Point, Take-Two adlı şirkete satıldıktan sonra yollarına Dragon City ile devam edip Social Empires ve Social Wars oyunlarını çöpe atmıştı. Bunun sebebi tamamıyla mali sebeplerden dolayı. Ta ki bizim gibi bu oyunların hastası olan bir grup geliştirici bu oyunları tekrardan canlandırana dek. Evet, bu oyunları tekrardan oynayabiliyoruz. Buraya geri geleceğiz. Öncelikle şu oyunları bir hatırlayalım isterseniz. Social Empires Ocak 2011, Social Wars'ta aynı zamanlarda çıkışını yapmış ve Facebook'ta büyük bir infial yaratmıştı. Herkes deli gibi oynuyordu bu oyunları. En büyük sebeplerinden biri bana kalırsa bağımlılık yaptıran sürekliliği olabilir. Oyun bitmediği için sürekli daha fazlasını elde etmeye çalışıyordunuz. Ve Social Empires'ın bence en çekici özelliği ejderhaları olabilir. Ben tasarımlarına inanılmaz bayılıyordum. Hala bayılıyorum. Aynı şekilde Social Wars'un da robotları muazzam görünüyor. Bazıları biraz Transformers'tan çakma gibi ama neyse. Peki şimdi bunları anlattım ve canınız çekti, öyle değil mi? Gelin hadi oynayalım biraz. Evet, yıllar yıllar sonra Social Wars'a hep beraber giriş yapıyoruz. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım gerçekten. Anan dur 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 dur. Çok müzik var. Çok müzik var. Dur. Abi şu oyunun güzelliğine bakar mısın ya? Oha, helikopter kazandım lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oy oo. Hocam ne oluyor orada lan? Oğlum Allah kahretsin, kavga çıktı. Bir dakika dur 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 dur. Dur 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 bir dakika. Hocam siz şöyle şuraya doğru gidin. Tamam mı? Heh. Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada? <laughs> Siz de gitsenize. He? Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dur bakayım, şunları da şuraya yollayayım. Hop. Küt. Evet sen de git abi. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun cayır cayır çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Hani cayır cayır çalışıyor dediğim yani kasıyor ama <laughs> o normal halinde de böyleydi. Oyunun optimizasyonu çok iyi değil ama gördüğünüz gibi hani herhangi bir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi buradan deponuza bakabiliyorsunuz. İşte eşyalar alabiliyorsunuz. İşte binalar, dekorasyonlar, defans sistemleri, atak sistemleri falan filan her şeyi alabiliyorsunuz. Yani hiçbir sıkıntısı yok.
Gerçekten hani direkt Facebook'taki haline adamlar almış ve buraya koymuş. Burada da gördüğünüz gibi ağzına sıçıyoruz şu anda bunların. Lanet olası pislikler size. Diyorsanız şöyle bir savaşa girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar savaşlar kısmı var. Normalde bu savaşlar kısmında yoktu. Hani bu savaşlar kısmı yoktu daha öncesinde. Ama sağ olsunlar update ile beraber yeniden savaşları bize getirdiler. Savaşlar olmadan açıkçası biraz şey oluyor. Bu arada buradan da büyütüp küçültebiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, bir şeyler yazıyor. Çok inanılmaz bir hikayesi var. Yani kesinlikle okumanız <laughs> gerekiyor. Oha! Bu ne oğlum ya? Ben bunları pataklayana kadar video bitmez anasını satayım. Dur siz oraya gidin. Arkadaşlar iyi, tamam, güzel oynadık, eğlendik. Tamam da bunu nasıl indireceğiz biz? O sorunun da cevabı bende. Gelin size göstereyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle RazorXTurk Discord sunucusuna <laughs> giriyorsunuz. Şaka şaka, tamam. Ama buna da girebilirsiniz yani çok eğlenceli bir sunucu. Gelmeyi unutmayın. Burada açıklama kısmında linkini vereceğim. Bir Discord sunucusu var. Social World diye. Hatta şöyle yapalım. Ben size direkt Discord linkini vermeyeyim. Buradan alacağım linki size göstereyim. Hani şey zannetmeyin, virüs falan filan. Direkt buradan alacağım linki size açıklama kısmında vereceğim. Hiç uğraştırmayacağım. Bakın burada hiç kurala da gerek yok. Eğer girmek isterseniz girebilirsiniz tabii ki. Burada indirme kısmına geldim. Sonrasında buradan Social Empires ve Social Wars var. Bunlardan hangisini indirmek istiyorsanız seçiyorsunuz. Biz şimdilik Social Wars'ı indireceğiz. Eğer ki bu videoya yüksek bir like sayısı gelirse Social Empires'ı da göstereceğim arkadaşlar size. Buradan gördüğünüz gibi bu Alpha 001'i değil de Alpha 002 son çıkanı gördüğünüz gibi indiriyorsunuz. Bundle'a tıklıyorsunuz. Daha sonra bu indiriyor. 400-500 MB'lık bir şey. İnecek bu. İndikten sonra arkadaşlar bir RAR olarak gelecekse RAR'ın içinden de şöyle Social Wars klasörü çıkıyor. Bunu masa üstüne atmayı unutmayın. Masa üstüne attıktan sonra da yapacağımız işlemler çok basit işlem. Hatta işlem bile yok. Böyle iki tıklıyoruz. Daha sonrasında burada Social Warriors 002A var. Buna iki kez tıklıyoruz. Sonrasında bu bir şeyler açıyor. Sonrasında şurada görmüş olduğunuz, yani burada olacak sizde, bu linke sağ tıklıyorsunuz ya da CTRL-C yapıyorsunuz şöyle beyaz olup, yani beyaz yapmanız lazım onu. Şöyle mouse'unuza seçeceksiniz. CTRL-C yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkıyorsunuz. Sonra yine açıklama kısmında vereceğim. Flash Browser'ı indiriyorsunuz arkadaşlar. Çok basit indirmesi ve kurması çok çok basit yani hani tek tık diyebilirim. Daha sonrasında Google açar gibi Flash Browser ne ya? <laughs> Browser'ı açıyorsunuz. Daha sonrasında bu arada burada diğer Flash oyunlarını da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hani hepsi var mı bilmiyorum ama çoğu Flash oyun varmış burada galiba. Hani o açıdan da çok güzel. Bakın mesela şuraya bir ne yazalım? Transformers yazalım mesela. Transformers oyunu var mı? Transformers.
Aha, çıktı mesela Transformers Battle ve Transformers Energon Within var. Bu ikisi var. Bilmiyorum her oyun var mı? Neyse. Biz olayımıza <laughs> geçelim. Şu an olayımız Transformers değil. Linki kopyaladık. Yapıştır diyoruz. Enter'a basıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi geldi. Burada Create a New Empire kısmından yeni bir hesap oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi benim 500 level'lık ve 30 level'lık hesaplarım var. Bizim oynadığımız 30 level'lıktı. Bu 500 level'lığı nasıl yapacağımı göstereceğim size bu arada. Oyundan sıkılırsanız arkadaşlar Social Wars klasörüne girin. Oradan Saves'e girin. Ondan açtığınız hesabı, yani önce bir hesap oluşturmanız lazım. Sonrasında burada bakın onun saçma sapan yazılı bir şey gelecek. Ona çift tıklayın. Sonrasında notepad ile açın deyin. Not defteri ile açın deyin. Bakın burada gördüğünüz gibi hesabın bilgileri geliyor. İsmini değiştirebilirsiniz. O normalde gerçek parayla alınan dolarları buradan istediğiniz kadar verebilirsiniz kendinize. İstediğiniz kadar kaynak elde edebilirsiniz. Yani bu hile. Ama herhangi bir program falan yok. Yani bayağı oyunun kodlarından değiştiriyorsunuz. Mesela ben burada petrol şu kadar ya, ben bunu gidip 999.999 yapabiliyorum. Ve sadece bu kadar yani. Sonrasında kapat deyip kaydet diyorsunuz ve oyunda hemen etki ediyor arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya da kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.